Arkadaşlar bugün sizler
Arkadaşlar bugün bilmece gıdıklamaca.
<laughs> Bugün ne yapıyoruz?
arkadaşlar mesela
Yani kısaca anlatayım. Kısaca yani bilmece oyunu
Ha. Evet.
bir annemiz olacak.
bilemeyeni bilemeyeni bilen gıdıklayacak.
Evet.
Aynen.
Evet.
İkimiz de bilirsek Gül teyzem ikimizi gıdıklayacak.
Evet arkadaşlar, şimdi küçük bir oyun oynayacağız akşam akşam. Hem çocuklar eğlenecek hem de bol bol gülecekler. Hadi bakalım. Ben şimdi size de çeşitli bilmeceler soracağım. Bakalım hanginiz bilecek.
Bakalım.
Şimdi hayvanların yuvası yuvasıdır, ağaç doludur orası. Hayvanların yuvası ama olduğu yer ağaç doluymuş.
Toprak, yeryüzü,
Orman.
<laughs> İkiniz de bildiniz. <laughs> İkisi de bildi arkadaşlar.
Geliyor.
Eller eller geliyor eller. Önce Merve'den başlıyorum. Kıtı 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 kıtı. Ama bile aslında bileni gıdıklamayacak ama olsun. Bu oyun böyle bir şey. Şimdi Alptuğ'a geliyor. Alptuğ'a geliyor. <laughs> Evet Alptuğ gıdı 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 gıdı.
Tamam.
Alptuğ Merve'nin yanına doğru yaklaş teyzem. Ne geliyor? İkinci sorumuz geliyor arkadaşlar.
İnşallah ikimiz yine bilmeyiz.
Hadi bakalım. Bize ışık verir, biraz sonra erir.
güneş, güneş,
Bize ışık veriyor, biraz sonra eriyor ama.
Mum.
Evet ya, bunların ikisi de bildi. Çok akıllı bunlar ya. İkinci gıdı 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 geliyor. Bu ne biliyor musun? Hem ödül hem ceza gıdıklama. <laughs> Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı.
Şuraya gel. Şuraya.
Bunları hem ödül hem ceza. Ama gıdıklanarak da eğleniyoruz ya. Evet.
Hadi inşallah bu sefer ikimiz biliriz değil mi?
Şimdi
Aynen.
sarıdır sallanır dalında. Sarıdır sallanır dalında turunculaşır.
Ben
Şimdi sarıymış, sallanıyormuş. Sonra durdukça turunculaşıyormuş. Bir meyve.
bu kay...
Bir meyve. Dalında sarı sarı oluyor. Durdukça durdukça o dalda turunculaşıyor. Mesela sarı bir meyve düşünün. Kışın yiyoruz.
Limon. Hayır.
Kışın yiyoruz. Turuncu meyve.
Havuç.
Hayır. Sulu sulu böyle. Kabuğunu soyuyoruz.
Elma. Portakal.
Portakal. <laughs>
Ben seni gıdıklayacağım.
Evet. Şimdi Merve Aktuğ'u gıdı gıdı yapacak. Gıdı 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 gıdı. Kaçma kaçma. Kaçma. <laughs> Oh. Evet. Şimdi diğer soruyu soruya geçiyoruz.
İnşallah ikimiz bilmeyiz.
Mikropları öldürür, hastaları güldürür.
Şurup.
Şurup gibi bir şey. Büyüklerin de kullandı.
Hap.
Genel adı bunların hepsinin adına ne deniyor?
İlaç.
İlaç. <laughs> Merve'yi gıdıkla.
Beni gıdıklayacaksın sen.
Merve'yi gıdıkla. <laughs> Oh Allah'ım. Tamam. Diğer soruya geçiyoruz.
Anladın mı?
Ben bilmem, o bilir. Kırmaz beni öğretir. Sen bilmiyorsun.
Öğretmen.
Aa, bildiler vallahi ikisi de. Zehir gibi çocuklar bunlar. Zehir gibi maşallah maşallah maşallah.
Virüs.
Maşallah maşallah.
Gülme virüsü.
Maşallah. Eğlence zamanı. Şimdi bir bilmece daha soruyorum.
Başka?
Akşam baldım çok idi. Sabah kalktım yok idi. Ha yok, akşam baktım çok idi. Sabah kalktım yok idi. Hani gece gece ne oluyor gökyüzünde bir sürü?
Ay. Yıldız.
Yıldız. <laughs>
İkimiz bildik.
Evet. Ne yapayım? Ne yapayım? Gelsin mi bu el? Bu el sizi gıdıklamaya gelsin mi?
Kavga.
Kalkan malkan dinlemem ben. Kalkan malkan dinlemem ben. Dinle.
Gülme modu. Gülme modu açık.
Böyle ayaklarının altından da gıdıklayayım biraz. Uzat bakayım ayaklarının altını. Evet. Bu son bilmecemiz. Bakalım kim kimi gıdıklayacak?
Çok mu zor? Ya da ikimiz birlikte.
Bakalım bilemem. Hmm, biraz zor bir şey olsun bu sefer ya. Değil mi?
Evet.
Hmm. Benim bir hayvanım var. Kuyruğundan uzun burnu var.
Papağan. Papağan. Kuş.
Benim bir hayvanım var. Kuyruğundan uzun burnu var. Böyle uzun upuzun.
Pinokyo.
Hayır, böyle sallanıyor. Hortum gibi böyle.
Fil.
Evet, Merve bildi. Gıdıklıyoruz, gıdıklıyoruz. Gıdıkla, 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 gıdıkla. Evet arkadaş.
Ayaklar ayak.
Hadi ayaktan gıdıkla. Merve ayağından gıdıkla. Ay dur, dur, dur. Serbest tut, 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 tut. <laughs> Evet arkadaşlar, biz gece gece harika bir eğlenceli vakit geçirdik.
Anne bir kere daha sonra.
Hadi bir tane daha. Bu son ama, tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi biraz zor bir soru sorayım değil mi? Siz onu da biliyorsunuz ya. Durun, durun, durun geliyor. Hmm. Hmm.
Bu kadar ipucu falan verme.
Buldum. Bak vermiyorum. Ağzı var, dili yok. Nefesi var, canı yok. Derisi var, kanı yok. Şimdi ağzı varmış ama dili yokmuş. Nefesi varmış, canı yokmuş. Derisi varmış, kanı yokmuş. Derisi dışı var, kanı yok. Cansız bir şey bu.
Ölü.
Ha, can- canlı bir varlık değil. Cansız. Ağzı var, dili yok. Nefesi var, canı yok. Derisi var, kanı yok.
Ağaç.
Ben size şimdi şey yapayım mı? İpucu vereyim mi?
Verme.
Vereyim ya.
Tamam ver.
Şimdi bunu böyle siz mesela oynuyorsunuz. Çok.
Oyuncak.
Oynadığınız bir şey şişiriyor. <laughs> Evet.
Balon.
Ağzı var, dili yok, nefesi var, canı yok. Kaçma, kaçma. Yakalıyor bizim yarışmacı. Koş, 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 koş. Dur, nereye kaçıyorsun? Nereye? <laughs> Hadi. Evet arkadaşlara.
Bayram sana gelin.
Hadi arkadaşlar görüşmek üzere.
Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Burada öleceğiz.
<laughs> Hadi bakalım.